Ben Turgutlu Spor'un en iyi transferleri olacağız ikinci yarı dedi.
Hadi hayırlısı.
Bakalım göreceğiz. Bu arada İskenderun Demirçelik üç tane net transfer yapacağını söyledi, açıkladı. Tepecik Spor'da Bankasya birinci Ligi'ne direkt olarak, playoff'tan da değil, direkt olarak yükselmek için
Kaç puan vardı?
en az dört tane oyuncu alacaklarını açıkladılar. Bunların büyük bir ihtimalle e, kamp döneminde olması düşünülüyor. Tabii Balıkesirspor'un da bütün bunlara seyirci kalmadan en az iki tane daha oyuncu alacağını biz biliyoruz. İnşallah alacağımız oyuncular da Balıkesirspor'a katkı yapar.
Sayın Doğan, şimdi şunu alacağız, bunu alacağız diyorlar. Şu kadar kaliteli adam diyorlar. Şimdi bir de şunların adaptasyon dönemi var. Çok oyuncu alırsınız. Ne olacak? Şimdi dört tane takım almış başına gidiyor. Altıdan arkadan yedi sekiz puan kayıpla lige başlayacak bir Turgutlu Spor. Bir takım olsa hadi buna yetişirsin diyelim. Dört tane takım var. Bunların hepsi kaybedecek de Turgutlu Spor hiç kaybetmeden direkt şampiyon olacak.
Hayır, ben Turgutlu Spor'la ilgili söylemedim onu.
Şimdi bu takımlar
Yani Turgut, Turgutlu Spor'un o şekilde bir açıklaması yok. Sadece playoff'a kalacağız diyorlar. Yani play, e, playoff'a kalmak için mücadele edeceğiz diyorlar.
Allah'ın yola, yolunu açık etsin. Tamamdır da Zeki Bey, şimdi kesin olarak bu gibi şeyler sansasyon yaratmak için, gündemde kalmak için, e, seyirciyi olumsuz ortamlardan sıyırmak için zaman zaman gazetelere beyanatlar veriliyor. Hatta olmayacak şeyleri bile rahatlıkla yazabiliyorlar. Ben bu kadar çok transferin olumluya döneceğini sanmıyorum. Şimdi Balıkesirspor ne yapmıştır? Geçen bu sene istifade edemediğimiz Furkan, Emre İşçiler ve Sinan'ı e, gönderiyor. E bunun yerine bir tane kişi almış, alacağı iki kişi daha. Yani takımın iskeletini bozmadan, takımın oyun şeklini değiştirmeden e, bizi endişeye sevk etmeyecek, eksik yerlere tamamlayacak bir transfer politikası gidiyorlar. Bu da çok güzel.
Şimdi şöyle,
Kiralık demek ne demek? Kiralık aldığın futbolcu banko eksik yerlerini alacağın oyuncular demektir. Yani oynatacağın oyuncuları alacaksın. Çok oyuncu almak marifet değil ki burada.
şimdi şimdi o oyuncu, o takım şunu almış, bunu almış. Onlar bizi ilgilendirmez. Ben sadece bilgi amacıyla söyledim.
Evet.
Fakat söylediğinize de katılmıyorum. Şimdi ikinci yarıda on altı tane maç oynayacağız biz.
Aman Zeki Bey.
Bak on altı tane maç. Ve Turgutluspor şu anda sekizinci sırada olmasına rağmen bizimle arasında sadece sekiz puan fark var. Yani ha,
Ben de diyorum ki size katılmıyorum. Mümkün değil kapatması diyorum.
bak ben kapatır demiyorum Nevzat abi. Yani şu anda on altı tane maç var
Evet.
oynayacağımız. Ve sekizinci sıradaki takımla arandaki puan farkı sekiz.
Evet.
Yani ben bu tehlikeye işaret ediyorum.
Ben de varsayımlara karşı diyorum ki Balıkesirspor'un kaç maç mağlubiyeti var?
Balıkesirspor. Şimdi, şimdi şu var. Şimdi biraz, şimdi biraz önce, şimdi biraz,
Bir mağlubiyeti var. E şimdi Balıkesirspor da Balıkesirspor yani o kadar da yapmayalım.
şimdi bak. Ama Nevzat abi bak şimdi olayı başka yönlere çekme. Ben burada sadece ligin ikinci yarısının çok zor geçeceğini vurguluyorum.
Kesin.
Ha, ister anlaşılsın, ister anlaşılmasın. Bakın sekizinci sıradaki Pendik'le aramda sekiz puan fark var.
Az hata yapan oyunu kazanır.
Kazanır kazanamaz beni ilgilendirmez. Ben buradaki tabloyu söylüyorum.
Evet. Ben de onu bilgileri alıyorum senden. Ben de söyleyeceğimi söylüyorum.
Şimdi e, Pendik maçına gelelim. Pendik maçında işte sizin söylediğiniz gibi çok değerlendirmeler oldu. Pendik maçı gibi çok maç oynayacağız biz burada. Hatta ondan çok daha kötü maçlar oynayacağız. Ne oynayacağız? Şanlıurfa gelecek buraya. Altay gelecek. Turgutlu gelecek. Bozüyük gelecek. İskenderun Demirçelik gelecek. Yani Buksaç gelecek. Önce gideceğiz, sonra gelecek. Ligin e, son maçında. Efendime söyleyeyim, yani çok daha kötü ve çok daha zorluk derecesi yüksek maçlar oynayacağız burada. Şimdi Pendik maçı ne ki yani?
Şimdi
Pendik'in zaten belirli bir standardı olan, daha çok deplasmanda oynamayı seven tam bir deplasman takımı.
evet. Takım.
Ha ben Pendik'in çok e, kapanarak oynadığına da inanmıyorum.
İstanbul takımları daha çok öyle oluyor. Onlar daha çağdaş oynamaya çalışıyor.
Hayır hayır. Yani şimdi Pendik buraya gelip de Vatan Millet Sakarya yapıp e, on bir kişi defans yapıp puan almadı yani.
Evet.
Pendik gerçekten futbolun gereklerini yaparak, hatta son yirmi dakikada da üç tane net fırsatı kaçırarak buradan bir puanı söktü götürdü.
Aldım. Alarak. Söke götür.
Şimdi bütün bunlara rağmen, bütün bu doneler elimizdeyken ya Turgutlu'dan ne olur, Buksaç'tan ne olur demek yanlış. Yani ben bu tehlikeye işaret ediyorum.
Evet.
Ha, yani herkes istediği gibi düşünmekte özgürdür.
Şimdi ben de size şunu söyleyeyim. İkinci yarı ne olacak diye konuşuyoruz. İyi hazırlanıp eksik yerlerimizi telafi edeceğiz. Orta saha oyuncularımız daha aktif olacak. Onlara karşı söylüyorum. Takım defa, defansı daha forvetten başlatmalı. Bunu halledeceğiz. Ve orta saha daha yaratıcı olmalı. Fırsatları değerlendirmeliyiz komple. Kanatları iyi kullanırız ve Balıkesirspor ilk yarıdaki oyunundan daha güzel futbol oynayarak ve de bütün takımlar bugüne kadar ilk yarıdaki başarılarını ikinci yarıda perçinlemek için sahaya daha büyük bir azim ve inançla çıkar. Kazanma azmiyle çıkar. Bu da Balıkesirspor'da oluştuğu zaman diğer takımlar ne yaparsa yapsınlar Balıkesirspor başarıya ulaşır.